Arkadaşlar günaydın. Ee, arkadaşlar kuşlarımızın hepsi yumurtlamış. Bakın. Beyazımız burada. Dumanlımız burada. Burada bir dumanlımız var. Burada bir dumanlımız var. Burada bir dumanlımız var. Burada bir beyaz çillimiz var. Arkadaşlar hepsi yumurtlamış. Bütün altı takım var zaten. Altı takımın altısı da yumurtlamış. Ee, üst yavrularını aldım. Sadece bir beyazımız kaldı. Bir beyazımız kaldı arkadaşlar. Bir de iki tane küçük e, bir dumanlı bir mavimiz kaldı. Üçünü biraz daha bekleteceğim. Onların beyazın su içtiğini gördüm, yem yediğini gördüm. Diğerlerini de gördüm ama su içtiklerini görmedim. O yüzden biraz daha bekleteceğim arkadaşlar. Beyaz da biraz daha toplasın kendini. Gagası tam olgunlaşmamış. O yüzden ama uçmaya başlamış arkadaşlar. Burada da bir tane yavrumuz var. Ona da bakacağım şimdi nasıl bir şey çıkmış. Bunlara da aslında koysam bir tane daha folluk, onlar da yumurtlar hemen. Erkek olan büyütür ötekisini. Ama gerek yok. Biraz daha seçelensin. Ona da biraz bakacağım zaten. Şimdi arkadaşlar şeyleri götürdüm oraya. Onları göstereyim size, yavruları. Yavruları uçum yerine aldım. Ben de merak ediyorum ama ellerime, elime aldım yavruları arkadaşlar. Böyle kocaman topa, topalak olmuşlar yani. Çok kilo almışlar. Güzel bir şey. Güçleri kuvvetleri yerinde olduğunu gösterir. Eğitim aldığımız, yani eğitime başladığımız takdirde onlar zayıflayacak. Hani vücudunu bulacak. Uçar hale geldiği takdirde onlar kilosunu atacak yani bir kısmını. Çünkü yemle eğitim veriyorum arkadaşlar. Yemle eğitim vereceksiniz kuşlarınıza da. Benim kuşum niye sağa sola atıyor demeyeceksiniz o zaman. Yemi kısacaksınız. İstediğiniz gibi eğitimi vereceksiniz. Bakın arkadaşlar, her yer kuş oldu. Sinekli mavi, normal mavi, dumanlımız, susamimiz. Ondan sonra bakın karşıda uçmak istiyorlar. Aslında hava biraz güzel. Sis var ama yağmur da yağdı. Şöyle üç tanesini kaldıralım arkadaşlar. Daha iyi olur. Şöyle alalım arkadaşlar. Gel bakalım. Gel bakalım.
Bakın. Girmiş taklaya. Bu, bu da bu senenin yavrusu arkadaşlar. Çok kızmış. Bak hala çat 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 durur. Bu üç tanesini biliyorsunuz köyde geziyor. Maşallah bak maşallah. Arkadaşlar o dumanlı içerideki çilli beyazımız diyoruz ya, onun yavrusu. Hepsi dumanlılardan gelme aslında. Dumanların altından beyaz da geldiği için ee, bakın bir yavrusu beyaz, bir yavrusu dumanlı attı. O içerideki beyaz yavru da o taklatanın bir altı arkadaşlar. Bakın hem gökyüzüne dikilecekler hem de açık uçacaklar. Gidecekler köyde uçacaklar, şeyde uçacaklar, orada burada uçacaklar. Ama ben fazla uçurmak istemiyorum. Hava çok kötü. üç gündür kanat sallamadıkları için dedim bir sallasınlar. Biliyorsunuz atmaca bırakmıyor. Her yer orman bakın. Her yer orman. Atmaca çok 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 üst düzeyde yoğun bir şekilde var. Onun için arkadaşlar üç dört gündür biz bu hayvanlara kanat sallatmıyoruz. Yağmur, sis derken olmuyor. Hani biz bunlara sürekli kanat sallatmamız lazım. Sürekli uçurmamız lazım biz bunları. Biz bu hayvanları uçurmadığımız takdirde olmaz arkadaşlar. Olmaz. Bakın bayağı sıka da girmiş. Bakın. Şimdi ben bu kuşu nasıl toparlatacağım? Nasıl uçuracağım? üç gün bakın ya, üç gün ya. üç gün uçuramadık kuşlarımızı. Ne güzel yirmi dakikanın üzerine çıkmışlardı. Ne güzel ne güzel taklalara girmişlerdi. Bakın kuş sıka girmiş şimdi. Kızdıkça takla olasılığı daha çok arttığı için sıka giriyor. Ya normalde benim dumanlılarım sıka girmez. Girse bile bir gün iki gün sürüyor da. Zaten ben güçlü olarak uçuruyorum kuşları. Hani güçlü derken arkadaşlar üç dört ay sokmuyorum taklaya. üç dört ay böyle şey olarak uçuruyorum. E, toplu bir şekilde uçuruyorum. Taklaya sokmuyorum arkadaşlar. Bu sefer güçleniyorlar. Yarım saat, bir saat üzerine çıktıktan sonra kuşları şey yapabiliyorum. Şöyle konsunlar artık. Tele konmaya çalışıyorlar. Bak şerefsizlere. Hayvanlar üç gündür uçmuyor arkadaşlar. üç günde şişmişler. Yemi de kısmıyoruz. Veriyoruz. Ver yansın yapıyoruz. Yine hızlandılar. Yine piyasada bir şey var.
Şu otları keseceğim. Şu komple bahçeyi bir düzene sokacağız. Bakalım ne zaman. Şu yağmurlar bir geçsin. İyice bitkiler suyunu çeksin. Ondan sonra yapayım diyorum. Ki bir daha ot çıkma olasılığı çok azalsın. Arkadaşlar şimdi yeni aldım. Te, e, iki dakika oldu alalı. Yani videoyu açmadan önce aldım yavruları buraya. Açacağım. Kaçacaklar mı bilmiyorum. Ya Allah bismillah. Şöyle. Evet arkadaşlar. üç tane yavrumuz dışarıya çıkmıyor. Çünkü o üç, üç tane yavruyu yeni aldık. Ee, kömezden. Uçum yerini aldık. Islanmış kanatları sisten arkadaşlar. Uçan kuşların kanatları ıslanmış. Sis, yağmur. Bakın yağmur yağıyor şu anda arkadaşlar. Ben yağmurla uçurdum kuşları. Hani kuşların kanatları bir yerden ıslanıyor. Sis var. Yoğun bir şekilde. Nasıl şaşırmışlar üçü de arkadaşlar. Nasıl böyle şey gibi bakıyorlar. Biliyorsunuz şu bakın dumanlı ve susami'yi de bir hafta olmadı buraya alalı. üç dört gün oldu. Şöyle birazcık atacağım. Hayvanlar yesin. Yavruları da şeye sokacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş yemi keseceğiz. Onlar da hem kilo verecekler, hem uçuma gelecekler, hem de hedef eğitimine başlamış olacaklar. Ne oldu şimdi? beş tane yeni yavrumuz oldu arkadaşlar. beş tane ee, kuşumuzu kışlayacağız. Birini hediye edeceğim. Birini hediye edeceğim arkadaşlar. Susami'yi vereceğiz. Susami'yi göndereceğiz. Geriye dört tane kalacak. Arkadaşlar bu senenin yavruları. Bakın bunların hepsi bu senenin yavrusu. Sadece kır kanat. Bakın kır kanat ve yanındaki e, bir alt kardeşi, kır kanatın bir alt kardeşi arkadaşlar o da. Onlar haricinde hepsi bu senenin yavrusu. Bu senenin yavrusu arkadaşlar. Daha kışlamaya başlamadık. Ufak ufak kışlıyoruz. üç tanesini e, uçuruyorum sadece. Buna beyaz dahil, beyazı uçurmuyorum arkadaşlar. Dişi çıkarsa kır kanatla eş vuracağım. Erkek çıkarsa içerideki beyazlarımızla eş vuracağız. Yani beyazlardan biraz üretmeye çalışıyorum. O yüzden e, uçurmuyorum. Zaten biliyorsunuz e, Dumanlılardan geliyor beyazlar. Bakın kır kanat nasıl, o da beyaz olacakmış, olamamış. Yani dumanlıların altından beyaz geliyor arkadaşlar. Şöyle bir çift, en azından iki çift beyazımız olsun. O yüzden beyazları uçurmuyorum. Gider atmaca kapar mapar. Hem yerde hedef kuşu olur. Hedef kuşumuz yok. Öyle seksoy baktığımız için hedef kuşumuz yok. Yarın öbür gün teke aldığımız zaman o beyazları hedefte bırakırız. Hedefte olmuş olur. İçeride de bir beyaz var. Onu da uçurmayacağım arkadaşlar. Ama buraya alacağım. Burada en azından kanat sallar. Bir iki tur atar. Mesela o beyaz bir iki tur atıyor burada. Geziyor, dolaşıyor, gelip konuyor ama yüklenmiyorum yani. Üstüne düşmüyorum. Uçurmak istemiyorum. Kır kanadı da aynı şekilde uçurmak istemiyorum. Mesela kır kanat erkek. İçeride bir tane beyaz var. Dişimiz yumurtada yatıyor şu anda. Onunla vuracağım büyük ihtimal önümüzdeki sene. Yani beyaz ağırlıklı da kuşlar çıksın. Sürekli e, dumanlı. Geçen sene almıştık. dört beş tane beyaz almıştık ama hediye ettik, verdik, sattık, sahiplendirdik. Bakın dört tane kuşumuz vardı. Onları da sahiplendirmeye koymuştuk. Hemen sağ olsunlar hemen aldılar. Ya, kalite çok önemli arkadaşlar. Kaliteyi yakaladığınız zaman kuşlarınız zaten e, piyasa yapmış oluyor. İyi kuşlarınız gö- görünüyor yani. Piyasaya çıkmış oluyor. Arkadaşlar e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.